Pedodonti çocuk diş hekimliği anlamına gelir. Pedodontistler de çocuk diş hekimleridir. Neden pedodonti bir ihtiyaç olarak ortaya çıkmış dersek, çocuklar erişkinlere göre farklılık gösteren, psikolojileri çok daha farklı olan bireylerdir. Dolayısıyla biz çocuk diş hekimliğinde bütün bunları göz önünde bulundurarak hem materyal seçimi açısından, hem süt dişlerinin ağızda kalma süreleri açısından, hem de psikolojik olarak çocukları ünitte, yani oturmuş oldukları koltuklarda rahat ettirmek açısından yeterli donanıma sahip kişilere pedodontist diyoruz. Bebeklerde ilk süt dişleri 6 ay itibariyle sürerler. Bu süreç içerisinde görmüş olduğumuz sıkıntılar salya artışı, zaman zaman şiddetli ağrı, beslenme problemleri, sürme bölgesinde morluklar ve şiddetli kaşıntı gibi bebeği ve anneyi bu süreç içerisinde zorlayıcı durumlardı. Peki bu durumlarda neler yapmalıyız? Öncelikli olarak söylemek istediğim şey annelere bu sürecin son derece normal olduğu, bu dönem içerisinde bebeği rahatlatabilecek en iyi şeyin bir parmak fırça yardımıyla özellikle dişlerin sürmekte olduğu bu bölgelere yavaş yavaş masaj yapmalarıdır. Neden? Çünkü bizim amacımız bu bölgelerdeki dolaşımı hızlandırarak dişlerin sürmesini hızlandırmaktır. Bunun dışında ağrı durumu varlığında diş hekiminizin tavsiyesiyle çeşitli analjezik ilaçlar ve antihistaminik ilaçlar kullanılarak çözülebilir. Şimdi süt dişleri az önce belirttiğim gibi 6 ay itibariyle sürmeye başlıyorlar ve bizim aileden beklentimiz ilk süt dişi sürmesini takiben dişlerin çok güzel bir şekilde temizlenmesi. Peki bunun için ne yapabiliriz? Çünkü bebekler belli bir süre, yaklaşık 1-1,5 yaşına kadar ortalama olarak gece beslenmesi ve anne sütüyle beslenmeye devam ediyorlar. Bu süreç içerisinde yapabileceğimiz en iyi şey ilk süt dişi sürdükten sonra parmak fırça yardımıyla dişlerimizi güzelce temizlemek. Onun dışında özellikle çocuklarda görmüş olduğumuz bir çürük biçimi olan erken çocukluk çağı çürüklerini ise gece beslenmesi sonrası ıslak bir spançla veya su içirerek veya çeşitli parmak fırçalarla gece beslenmesi sonrası bebeklerin ağız ve dişlerini temizleyerek çok daha temiz bir ağza sahip olabiliriz. 6 ay itibariyle sürmeye başlayan süt dişleri ortalama olarak 3 yaş itibariyle tamamlanmış olur. Fakat biz 6 aylık gecikme ve erken sürmeleri bu süre zarfında normal olarak kabul ediyoruz. Süt dişleri ilk etapta ilk kaybedilen süt dişleri alt ön bölgedeki dişlerdir ve 6-7 yaşı itibariyle düşmeye ve daimi dişler sürmeye başlar. Şimdi süt dişleri sadece estetik değil, aynı zamanda hastanın fonasyonu, çiğnemesi ve sürmekte olan daimi dişler için yol gösterici durumundadır. Dolayısıyla süt dişlerinin erken kaybı ilerleyen zamanlarda hastanın psikolojik problemlerine, ciddi fonasyon problemlerine ve aynı zamanda erken kayıplara bağlı olarak ortodontik problemlere neden olmaktadır. Erken kaybedilen süt dişleri çocukta bu dönem içerisinde psikolojik problemlere, çiğneme ile ilgili çiğnemenin eksik olmasına bağlı olarak beslenme yetersizliğine ve buna ek olarak dişlerin ön bölgeye doğru hareketi engellenemediğinden dolayı yer kayıplarına neden olmaktadır. Dolayısıyla süt dişlerinin erken kaybında en önceliğimiz ilk 6 ay içerisinde kaybedilen süt dişinin yerine çeşitli sabit ve hareketli yer tutucular yaparak süt dişinin yerini korumaktır.
Şimdi günümüzde en çok problem yaşadığımız durum çocukların paketli gıdalara, ambalajlı gıdalara rahatlıkla ulaşabilmesi. Bizim istediğimiz tabii ki pediatristlerle birlikte mümkün olduğu kadar sebze, meyve, peynir, sütlü gıdalarda çocuğun beslenerek sağlıklı bir şekilde gelişimini sürdürmesidir. Fakat yapışkan, bol şekerli ve gün içerisinde birden fazla bu gıdalarla beslenme sonucu çocuklarda şiddetli çürük karşımıza çıkmaktadır. Genetik problemleri, amelogenezis, dentinogenezis imperfecta gibi bir takım genetik etmenleri göz ardı edersek süt dişlerinin en büyük problemi, süt dişlerinde çürüğün en büyük etkeni düzenli fırçalama alışkanlığının kazandırılmaması ve az önce bahsetmiş olduğum yapışkan, bol şekerli, paketli gıdaların gün içerisinde birden fazla sayıda tüketilmesidir. Biberon çürüğü küçük çocuklarda görülen çürükleri biz erken çocukluk çağı çürüğü diyoruz. Bunlara eskiden biberon çürüğü deniliyordu. Artık bu çok kullandığımız bir terminoloji değil. Çünkü fark edildi ki bu sadece biberona bağlı olarak değil, aynı zamanda biberonun içine çeşitli bal veya şekerli ürünlerin katılması veya anne sütü gibi oldukça şekerli bir besinin bütün gece bebeğe verilmesi sonrasında görülen bir durum. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? Sponge'la dişlerin üzerinin temizlenmesi, gece bol bol su içirilmesi ve aynı zamanda ilk diş süt dişi sürmesini takiben parmak fırçayla dişlerin temizlenmesi eskiden biberon çürüğü dediğimiz, şimdi ise erken çocukluk çağı çürüğü dediğimiz çürüklerin önlenmesini sağlar. Parmak emme veya emzik tatmini açısından son derece normal kabul edilen süreçlerdir. Yaklaşık olarak 2 ila 4 yaş aralığında parmak emmeyi ve emzik kullanmayı normal olarak kabul ediyoruz. Fakat bunların devam etmesi durumunda çeşitli ortodontik problemler görülebiliyor ki bu ortodontik problemler özellikle üst ön bölgede labiale doğru, yani dudağa doğru hareket, dişlerin geriye doğru hareketi, aynı zamanda damağın kubbeleşmesi gibi ciddi ortodontik problemlere neden olabilmektedir. Bu noktada özellikle parmak emme gibi bir emzik genel olarak 2,5 yaş aralığında bebeğin rahatlıkla terk edebildiği bir alışkanlıkken parmak emme erişkin dönemlerde dahi devam edebilmektedir. Bu nedenle yapılabilecek en iyi şey 4 yaşını geçmeden hastanın bu alışkanlığı geride bırakmasıdır. Hastanın normal şartlar altında ikna edilerek bu alışkanlığı bırakamaması durumunda çeşitli alışkanlık kırıcı apareyler, eldivenler, parmak bantları, aynı zamanda cilalı ojeler kullanarak hastanın bu konudaki alışkanlığı terk etmesi sağlanabilir. Şimdi biz ilk süt dişi sürer sürmez fırçalamanın başlamasını istiyoruz ki bu ortalama olarak 6 aydan başlıyor. Çocuğun 7-8 yaşına kadar diş fırçalamasının anne baba eşliğinde devam etmesini istiyoruz. Çünkü motor komplekslerin, motor reflekslerin oluşması tam olarak ortalama olarak 7-8 yaşını bulmaktadır. Bu nedenle 6 ay itibariyle süt dişleri parmak fırçalarla veya ıslak spançlı bezlerle temizlenebilir. 3 ila 6 yaş aralığının itibariyle hasta çocuk fırçaları, yumuşak fırçalar ve aynı zamanda sürüntü şeklinde diş macununu kullanarak ağız diş sağlığını sağlayabilir. Ama gene de az önce bahsettiğim gibi 7 yaşa kadar biz Ebeveynlerinin muhakkak kontrolünde olmasını istiyoruz bu süreci. 6 yaş ila 9 yaş aralığında biraz daha büyük bezelye büyüklüğünde bir diş macunu, yine çocuk fırçası ve hastanın motor komplekslerinin durumuna göre otomatik diş fırçalarını önerebiliyoruz. 9 yaş itibariyle ise yine bezelye büyüklüğünde ve aynı zamanda hastanın yine motor kompleksleri göz önünde bulundurularak erişkin fırçalar veya otomatik fırçalar önerilmektedir. Şimdi bir çocuğun dişini fırçalıyor olabilmesi için anne babadan bu alışkanlığı öncelikli olarak görmesi gerekiyor. Eğer bir evde anne ve baba diş fırçalama konusunda ziyadesiyle titizse çocukta da aynı alışkanlığın süre gelmesini beklemekteyiz. Bunun dışında dediğim gibi 7 yaşa kadar anne baba eşliğinde diş fırçalama, aynı zamanda kullanılan kum saatleri, bunun diş fırçalama neticesinde çeşitli ödüllendirmeler veya aynı zamanda bu konuda izlettirilen çeşitli görseller çocuğun motivasyonunu arttırarak diş fırçalama alışkanlığını kazanmasına neden olmaktadır. Şimdi biz aslında diş sürer sürmez bebeği görmeyi ve sürme konusunda bilgilendirmeyi tercih ediyoruz. Ki bu durumlar bazen bebeklerin ilk doğar doğmaz da natal ve neonatal dişler dediğimiz fazla dişlerde karşımıza çıktığında bebeği doğduğu andan itibaren gördüğümüz durumlarda söz konusu olabiliyor. Ama normal akışında ise 6 ay itibariyle bebeği görüp ilk süt dişi ve sonrasında temizlenmesiyle ilgili aile bireyleriyle görüşmek isteriz. Bunun dışında en geç 1 yaşa kadar çocukla tanışıp sağlıklı bir diş hekimi iletişimi kurmak bizim açımızdan büyük avantajdır. 6-7 yaş itibariyle sürmeye başlayan sürekli dişler 12 yaşı itibariyle tamamlanmış olur. Her zaman amacımız süt dişinin ağızda kalmasıdır. Dolayısıyla çekim en son ve en travmatik seçenek olmakla birlikte yeri geldiğinde üzücü sonuçta dahi hastaları yüz yüze getirmiş bulunmaktayız. Ama bununla birlikte eğer ki dişin ağızda kalma ihtimali varsa ve çok daha uzun süre bu diş ağızda kalacaksa çeşitli kanal tedavileri, amputasyon tedavileri ve dolgu tedavileriyle mümkün olduğu kadar süt dişini ağızda tutmayı planlarız. En temel neden diş fırçalamanın yetersiz yapılması, paketli gıdaların çok tüketilmesi ve zaman zaman tükürük yapısına bağlı olarak erken yaşlarda şiddetli diş çürükleriyle karşılaşmaktayız. Şimdi koruyucu diş uygulamaları özellikle dişlerin üzerindeki derin girinti çıkıntıları pürüzsüzleştirmek veya ağızda mevcut bulunan dişleri çürüye daha dayanıklı hale getirmek için uygulamış olduğumuz flor uygulamaları olarak adlandırılmaktadır. En başından itibaren gerekli fırçalama eğitimlerini verdikten ve flordan yararlanımı sağladıktan sonra çocuğa fissür sealant ve flor uygulamaları yaparak ileri dönemlerde daha büyük çürüklerdense daha küçük uygulamalarla diş çürüğünün önüne geçmeyi bir görev olarak edinmiş durumdayız.
Biz çocuk hastayı ağrılı ve sıkıntılı seanslardan önce bir tanışma seansında görmek isteriz. Bu şekilde zaten bu tanışma seansları aynı zamanda bizim kontrol seanslarımızdır. Daha küçük koruyucu uygulamalar, hastayla daha rahat bir şekilde koopere olabileceğimiz, ağrısız, sıkıntısız seanslarla başarılı bir şekilde iletişim kurulabilmektedir. Bunun dışında ilerleyen süreçlerde hastaya çeşitli aletler tanıtılarak, çeşitli davranış yönlendirme teknikleri uygulanarak, dediğim gibi önceden tanışma hikayesinde oluşan güven ortamı ile çocuklar çok daha rahatlıkla tedavi sürecine katkıda bulunmaktadır. Temel olarak söylemek istediğim şey, 6 ay veya en geç 1 yaş itibariyle çocuklarla tanışmak isteriz. Olabilecek tüm komplikasyonlar ve problemler dişlerle alakalı bu erken dönemdeki tanışma ve kontrol seanslarıyla önüne geçilebilecek olan sıkıntılardır. Erken dönemde kontroller sonrası oluşabilecek çürük, ortodontik problemler, beslenme problemleri bu seanslarda yapılan karşılıklı görüşmelerle çocuğun ilerleyen süreçlerde de en ufak bir problem dahi yaşamadan sağlıklı bir gülüşe ve sağlıklı dişlere sahip olmasını sağlayacaktır.